Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün 12 Nisan Cumartesi günü iddaa tahminleriyle karşınızdayız. Sizlere çıkarmış olduğum tam tamına 7 tane maç var. Hepsinde saati birbirine yakın. Ondan dolayı bence daha keyifli bir cumartesi geçireceğimizi düşünüyorum. Çıkarmış olduğum 7 maçı birazdan aktaracağım. Öncelikle bir hafta içine gelelim. Salı günü güzel bir program geçirdik. Şampiyonlar Ligi'nde Arsenal'ın 2-0 skorunu verdik ama 3-0 bitti. İdeal tercihimiz 2-3 goldü. Değerlendiren dostlarımızı tebrik ediyoruz. Arsenal kazanır dedik. Real Madrid'in gol atamayacağına kadar söyledik. Devamında Bayern Münih maçının çok zorlu geçeceğini ve Inter'le karşılıklı gol varla sonuçlanacağını söyledik. Inter gitti deplasmanda bizim istediğimiz gibi 1-2 kazandı. Yani 2-1 kazandı maçı. Onu da tebrik ediyoruz değerlendiren dostlarımızı. Çarşamba gününe, salı gününe 500 beğeni gelmediği için çarşamba gününe video çekmedim. Çarşamba günü sadece WhatsApp grubumuza ayırdım. Perşembe günü vermiş olduğum 3 tane karşılaşma vardı. Bunların 2 tanesinde başarısız olduk. Lazio'nun atamadığı gol ve Rapid Wien maçı aslında çok hareketli maçtı ama kalitesiz ayaklarından dolayı biz mağlup olmuş olduk. Ondan dolayı da kusura bakmayın ama şuranın altını çizelim. Arkadaşlar verdiğim maçların hepsi de yatabilir. Yani bazı arkadaşlar geliyor diyor ki ya diyor verdiğim maç yattı benim hayatım bitti falan filan. Güzel kardeşim, sana oyna oynama diye ben bir şey söylemiyorum. Ben burada fikrimi paylaşıyorum. Alıp almamak tamamen sana kalmış. Benim gruplarımda da garanti %100 yok. Burada da garanti %100 yok. Banko diye bir hiçbir şey yok. Mesela başlık diye banko yazıyor o zaman diyenler var. En çok çünkü bizim insanımız banko diye aratıyor. Yani YouTube'da banko diye arattığı için. Ben sana ama her videoda söylüyorum garanti %100 olmadığını. Bunun bilincinde olarak oynarsak çok çok sevinirim. WhatsApp grubumuza neler yaptık peki? Şöyle söyleyeyim sevgili dostlar. Zaten geçtiğimiz hafta yine full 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 güzel gidiyorduk. Efsane gittik. Onu söyleyeyim. Ondan sonrasında yine salı günü de aldık alacağımızı tertemiz cincik gibi çıktık öyle söyleyeyim. Misler gibi. Devamında çarşamba günü de özel bahisimizle beraber Barça'ya da çok çok teşekkür ederiz. Güzel misle girdik Barça'ya da onu aldık. Perşembe günü çok düşük miktar önerdim. Çok çok düşük. Yani dişimizin kovuğuna yetmeyecek bir miktar önerdim. Orada mağlup olduk. Onu söyleyeyim. Rapid Wien maçını almıştım ama çok düşük miktar önerdim. Devede kulak denecek cinsten onu belirtelim sevgili dostlar. WhatsApp grubumuza profesyonel bir şekilde gidiyoruz. Kasanızı ben yönetiyorum sevgili dostlar. Maçlarınızı ben veriyorum. Yani sistem şu şekilde işliyor. Güne uyandın. Ben senin hem kuponunu veriyorum hem de kasandan ne kadar atacağını söylüyorum. Atıyorum 5.000 liram var, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000, 200.000 fark etmez. Kasan ne kadarsa ne kadar olursa olsun. Ben sana diyorum ki kuponu verdikten sonra kasandan bu kadar atıyorsun diyorum. Çünkü kasanı yöneterek gidiyorum. Hem kasanı yönetiyorum hem de bahislerini veriyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Garanti %100 yok ama şükürler olsun maşallah diyelim. Nazar değmesin. Gözü olanın gözü çıksın. Karnı ağrıyanın karnı yırtılsın der atalarımız. Aynı onun gibi dört dörtlük gidiyoruz maşallah diyelim. Her anlamda, her anlamda tokatlıyoruz parayı.
WhatsApp grubumuza güzel gidiyoruz. Yorum ve beğeni atan dostlarımıza da sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Mesela bak burada bir abimiz ne demiş? Bakın birçok grup gezdim falan filan. Yani çok uzun vaktinizi de almayayım. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Tüm üyelerimize de şeffaf görüşleri ve yorumlar için de sonsuz teşekkürlerimi sunarım. WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz sevgili dostlar hemen 533 967 46 17. Bu WhatsApp numarası benim WhatsApp numaramdır. Yazdığınız zaman direkt bana ulaşıyorsunuz. 7/24 yazabilirsiniz. YouTube'dan ya da videodan geldiğinizi özellikle söylerseniz indirimli bir şekilde aramıza katılabilirsiniz. Bunun da altını çizeyim sevgili dostlar. Aynı zamanda şunu da belirteyim. Leon Sports'ta hafta sonu için cumartesi pazara paylaşmış olduğum iki tane maç var. Güzel. Orada verdim o maçları. Onları da değerlendirmek isterseniz oradan alabilirsiniz. Hemen buradan topluluk kısmımızdan linke tıkladığınız zaman ya da Leon Sports'a yazdığınız zaman zaten karşınıza bizim kanalımız çıkacaktır. Diğer yayıncı dostlarımın da tercihlerini almak isterseniz oraya göz atabilirsiniz. Onun da altını çizelim sevgili dostlar. Dedikten sonra hemen skor sorumuza geçelim. Beşiktaş'ın Başakşehir'le İstanbul derbisi vardı. Bu maçla ilgili görüşleriniz varsa da ya da skor tercihleriniz varsa ya da başka maçlarla ilgili olabilir. Ya da ne bileyim soru ve görüşleriniz, saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa yorumlar kısmına lütfen yazmayı unutmayın. Bizlere de destek mesajlarınız varsa onları da bekliyoruz. Beğenilerinizle beraber. Yüzüm falan biraz soluk çıkmış olabilir. Kusura bakmayın. Şu anda saat 03.04 sevgili dostlar. Sizlere bu videoyu çekiyorum. Maçlarımız, benim analizlerim bitti. Sıcak sıcak direkt sizinle paylaşıyorum. Hemen ilk maçım biraz hızlı gideceğim. Fortuna Sittard Feyenoord karşılaşması. Önemli bir karşılaşma. Feyenoord'un amacı burada ilk ikiye girip, yani birinci olamayacağına göre ikinci sıraya girip Şampiyonlar Ligi'ne direkt gitme. Hani ön elemeden değil de ki ön elemeye takılırsa var ya, bizim ligimizdeki ikinci takımla karşılaşır, oraya bak Feyenoord. Bu dediğimi unutmayın. Yani eğer Feyenoord üçüncü olursa ön elemede bizimkiyle karşılaşır. Bizimkini eler. O ikinci sıradaki takımı kimse artık ya Fener ya Galatasaray. Birinden birini eler. Sittard'ın hedefi ise o da Avrupa Kupalarının en azından playoff'larına katılıp devam etme amacında güzel kıran kırana bir mücadele bekliyorum. Karşılıklı gol var da alabilirsiniz. Ama benim tercihim 2.5 gol üstü olmuş olacak. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. 1.53 orandan 2.5 gol üstünü siz sevgili dostlarıma ileteyim. Monaco Marsilya karşılaşması vardı sevgili dostlar. Fransa Lig 1'den yine önemli keyifli maçlardan bir tanesi. İki tane dişüstü takım. Bunların da hedefi o Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmek. Zaten biliyorsunuz Paris orada şampiyon oldu. Erkenden bitirdi mevzuyu. Marsilya, Monaco aslında ikisi de ilk üçün içerisinde kalmak istiyorlar. Ama arkadan gelen Nice, Lyon, Strasbourg hatta ve hatta Lille'i de buraya ekleyebiliriz sevgili dostlar.
Bunlar da hemen enselerinde. Özellikle de Monaco'nun ensesinde. Monaco için bir fırsat maçı olmuş olabilir ama savunmadan özellikle de oyun kurgusu planında, oyun kurgusunda oyunu kurarken işte rakip sahaya hücum ederken kaptırdığı toplar aynı zamanda şok pres göreceği için Marsilya'dan, Marsilya bu maç üzerinde bayağı presle oynayacaktır, görürsünüz. Bir Galatasaray-Fenerbahçe maçı izleyebiliriz yani. Fenerbahçe-Galatasaray, özür diliyorum, kupa maçını izleyebilirsiniz burada. O yüzden keyifli gollü bir mücadele bekliyorum. İlk yarıda gollere de giderdim ama benim idealim burada minimum 3 gol sesini duyarız bu maçta. 2,5 gol üstü olmuş olacak. Yanlış yazmışız. Şurayı hemen düzeltiyorum sevgili dostlar. Kusura bakmayın. Hemen şöyle yaptığımızdan düzelecek. Hop. Evet. Bodrum maçını da vereceğim çünkü de. Beşiktaş-Başakşehir karşılaşmasıyla ilgili de şunu söyleyebilirim siz sevgili dostlarıma. Beşiktaş yine geldi derbide Galatasaray'ı yendi. Yani ilk yarıda ne yapıyorsa burada da aynısını yapıyor. Hoca da değişse, oyuncuları da oynatmasalar da sıkıntılı bir takım var baktığımızda karşımızda. Ama 3. olmak istiyorsan eğer bu maçı mecbur almak zorundasın. Samsun maçının sonucu da çok önemli tabii ki Galatasaray'la ama Samsun'a bakmaksızın oynarsa, Beşiktaş bütün maçlarını kazanırsa 3. oluyor zaten. Onu söyleyeyim sevgili dostlar. Beşiktaş bütün maçlarını kazandığı takdirde 3. oluyor. Başakşehir'in şöyle bir amacı var. Onlar da ilk 5'e en kötü girmek istiyor. Çünkü neden? Onların avantajı şu. Galatasaray burada kupayı alırsa, Ziraat Türkiye Kupası'nı alırsa eğer bizim ligimizin 5.si Avrupa kupalarına gitme hakkı kazanıyor sevgili dostlar, ön elemesine. Ondan dolayı yani kıran kırana bırakmayacaktır. Ki zaten yenerse Beşiktaş arasındaki puan farkını da 3'e düşürüyor aslında bakıldığında. Hani Beşiktaş'ın her ne kadar üçüncülük şansı varsa %40'da Başakşehir'in var. En kötü dördüncülük şansı var Başakşehir'in arada Eyüp olmasına rağmen. Güzel kıran kırana bir mücadele bekliyorum. Golde her iki taraftan da goller bekliyorum. Ama 1-1 biteceğini düşünmüyorum bu karşılaşmanın. 2,5 gol üstü diyorum. Genelde 1-1 biteceğini düşünmüyorum dediğim maçlarda hep denerim ben, giderim 1-1 skoru böyle söyledim diye yani ondan dolayı. Ama bu maçta 2,5 gol üstü diyorum sevgili dostlar. Çok da güzel oranı vardı. 1.69 özür diliyorum. Bodrum Antalyaspor karşılaşması. Bu maçla ilgili hiçbir şey konuşmayacağım. Yok sahada şu vardı, yok sahada bu vardı falan filan diye. Ben başka bir şeye dayanarak bu maça normalde maç sonucu 1 derdim. Çok da yüksek, çok da güzel oranı var. 2.70'lerde mi ne bir oranı var. Bodrum'un kazanır oranı ama ben burada ev sahibi yarı kazanır 1.57 oranından sevgili dostlar. İdeal olarak sizlere bunu öneriyorum. Bodrum Antalyaspor karşısında ev sahibi yarı kazanır diyorum. Başka hiçbir şeyine girmiyorum. Yok futboluymuş, yok hakemiymiş, yok hiçbir şeyine girmeyeceğim. Bunu böyle değerlendireyim. Lütfen sormayın bana. Maç bittikten sonra yatmış olsa da değerlendireceğim. Söz veriyorum. Hani pazartesi videomuzda açıklayacağım.
Inter Cagliari karşılaşması vardı. Inter bize son iki maçında da dehşet kazandırdı. Öyle böyle değil yani, dehşet kazandırdı. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Şampiyonluk yolunda çok büyük bir maça çıkıyorlar. Kendileri adına. Çünkü her maç onlar için artık final. Yani Cagliari için de aslında şöyle bir durum var ortada. 6 puan önde olmasına rağmen kafayı rahatlatmak adına daha, çünkü orada bakıldığında 7 hafta var. Yani 7 hafta demek 21 puan demek sevgili dostlar. Ondan dolayı biraz daha garanti almak isteyecektir. Elinden gelen çabayı gösterecektir. Burada Cagliari biraz kapanacaktır. Skoru korumaya çalışacaktır. İlk yarıda Inter'i biraz hırpalayabilir. Inter'in çok önemli bir maçı da var salı günü, unutmayalım ama bu maç da çok önemli o maç kadar. Ben burada siz sevgili dostlarıma korneri ileteceğim. Çarşamba günü Inter'in maçı bu arada, özür diliyorum. Inter Cagliari maçına korner diyorum sevgili dostlar. Şampiyonlar Ligi maçı çarşamba günü. Bu maç cumartesi günü saat 19'da. Korneri değerlendirmek isteyenler 8.30 açacaktır. 8.30 olarak değerlendirebilirler. Bol şanslar diliyorum şimdi. Arsenal Brentford karşılaşması vardı. Önemli, keyifli karşılaşmalardan bir tanesi. Arsenal zaten ligde ununu eledi, eleğini astı. Brentford da öyle bakıldığında hani bir şey yok. Yani biraz amaçsız bir maç gibi görünmüş olsa da yine de oynayacaklar Premier Lig takımları. Arsenal bu ligde %92. olacak. Yani bütün maçlarını kaybeder, Nottingham kazanırsa öyle bir değişiklik olabilir. Arada 5 puan fark var çünkü. Ama şunu söyleyeyim sevgili dostlar sizlere. <clears throat> Arsenal yendi değil mi? Real Madrid. Biz burada 2-0 skor verdik. 3. gol keşke olmasaydı. 2-0 bitseydi de skorumuz gelseydi. Ama eminim 2.5 üst oynayan çok vardır. Onlar kazanmıştır. Onları tebrik ediyorum ama bize çok para kazandırdı. 2-3 golünü almıştık çünkü. Golleri de zaten anlatmaya gerek yok. Bir daha o oyuncu Declan Rice free kick golü atar mı? Ben sanmıyorum. Ömrünün son free kick <laughs> golünü atmış olabilir. Yani bütün şansını orada kullanmış olabilir. Arsenal bana göre, o maçı da konuşacağız, Real Madrid maçını. Şampiyonlar Ligi videomuz geldiğinde. Şampiyonlar Ligi'nde tur atladı zaten. Ben onu daha maç başlamadan önce söylemiştim. Bana göre öyle. Hala da büyük konuşuyorum. Tam Real Madrid'e karşı maçı verebilir, çevirebilir Real Madrid. Çok büyük takım falan filan ama burada da şimdi ne deriz? Real yenmiş baba. Brentford kim? Değil mi? Belki de öyle olabilir ha. 3-1 de çıkar. Ama benim beklentim 2-2 skor. Ben de baktım burada benim en ideal alabileceğim tercih ne? Deplasman 0-5 gol üstü. Brentford Arsenal'a bir tane yaslar diyorum. Onun da oranı 1.46. Değerlendirmek isteyen dostlarımız alabilirler. Gidelim Almanya'ya. Almanya'nın Galatasaray'ı ile Fenerbahçe'si karşılaşıyor sevgili dostlar. Bakıldığında. Ama onlar bizimkiler gibi düşman değiller. Onlar kankalar, arkadaşlar, birbirlerine yardım ederler. Destek olurlar. Birbirlerine oyuncu alıp satarlar.
Öyle öyle kendilerini ayakta tutarlar. Hurafeler de vardır tabii geçmişte, işte Dortmund'u kurtarmış falan filan diye ama harbiden de öyleler yani bakıldığında. Bayern Münih'in çok önemli bir karşılaşması var. Dortmund bu sezon patates oldu zaten. Şampiyonlar Ligi onlar da elendiler. Ligde bence önümüzdeki sezon Avrupa Liglerinin hiçbir yerinde göremeyeceğiz bana göre Dortmund'u uzun zaman sonra. Şunu söyleyeyim. Bayern Münih'in bütün aklı fikri şeyde olacaktır. İtalya'da. Çünkü şampiyon olacak zaten ligde. Bak, bu maçtan önce Leverkusen maçı var. Leverkusen puan kaybederse orada, ki bana göre kaybetme ihtimali daha yüksek kazanma ihtimalinden. Leverkusen'a hiç güvenmiyorum. Ama ben burada öyle gollerine şununla bununla gitmem. Normalde bu maçın karşılıklı gol varla berabere bitmesi lazım. 1-1, 2-2 gibi skorlarla bana göre. Ama gitmeyeceğim. Kornerine gideceğim sevgili dostlar. Değerlendirmek isteyen dostlarımız bu maçta korneri alabilir, değerlendirebilirler. Sizlere 7 tane maç verdim cumartesi gününden. Değerlendirmek isteyen dostlarımız bu şekilde alabilirler. Pazar videomuz pazar günü öğle 12'de olacak. Onun da altını çizelim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.